Tarot'un en güçlü arketiplerinden biri olan büyücüyü, yani bilinçli yaratımın sembolünü gelin birlikte tüm sırlarıyla aydınlatalım. Bu derin konuya dalmaya hazırsanız başlıyoruz. İşte bu soru aslında hepimizin hayat yolculuğunun tam merkezinde duruyor. Joker'in o sınırsız potansiyelinden büyücünün odaklanmış iradesine geçişin tam da kalbine ineceğiz şimdi. Evet, ilk bölümümüz ilk eşik. Yani Joker'in o plansız, içgüdüsel atlayışından çıkıp büyücünün o bilinçli, sağlam duruşuna nasıl geçtiğine bir bakalım. Şöyle bir hatırlayalım, Joker dediğimiz saf, daha şekillenmemiş bir potansiyeldi ve dünyaya bir adım atıyordu. Bu düşüş bir kayıp ya da hata falan değildi, tam tersine ruhun o sonsuz ihtimaller denizinden çıkıp artık deneyim kazanacağı bir sahaya inişiydi. Büyücünün sahneye çıkabilmesi için bu gerekliydi. Ve işte şimdi yaratımın o ilk kıvılcımına geliyoruz, o büyülü an. Yani sıfırdan bire geçiş, hiçlikten varlığa atılan o ilk bilinçli adım. Şu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Bakın, Joker'in sıfırı sınırsız ama daha şekillenmemiş bir potansiyel. Büyücünün biri ise artık bilinçli bir seçimle eyleme geçmiş, ben varım diyen bir güç. Potansiyel bir ihtimal olmaktan çıkıyor ve olma haline geçiyor. Bir sayısı her şeyin başlangıcı, yaratımın, ilahi gücün, üretimin ve iradenin ta kendisi. Şöyle bir düşünün, saymaya hep birden başlarız değil mi? Hiç sıfırdan başlamayız. Çünkü sıfır yokluğu, bir ise varoluşun ta kendisini ifade ediyor. İşte işin en can alıcı noktası da bu. Büyücü aşamasına geldiğinizde niyetiniz artık öyle havada bir düşünce değil, o artık somutlaşmaya hazır bir gerçeklik. Geri dönüşü olmayan bir eşiktesiniz. İlahi sistem sizin o odaklanmış niyetinize cevap veriyor ve komutu veriyor. Ol ve yaratım başlıyor. Peki iyi güzel de büyücü bu gücü nasıl kullanıyor? Gelin şimdi kartın üzerindeki sembollere bir bakalım. Adeta bir dedektif gibi katman katman anlamlarını çözelim. Çünkü oradaki her bir detay bize yaratım sürecinin bir parçasını anlatıyor. Mesela büyücünün başının üstündeki o sonsuzluk işaretini görüyor musunuz? O, ilahi kaynakla olan sürekli ve asla kopmayan bağını gösteriyor. Üstündeki beyaz giysi de saf niyeti, arınmış bilinci temsil ediyor. Yani o sadece bir eylemci değil, aynı zamanda yukarıdan gelen o akışı dünyaya yönlendiren temiz bir kanal. Şimdi de beline bakalım. Orada Uroboros var. Yani kendi kuyruğunu yiyen o yılan. Bu güçlü sembol bize şunu hatırlatıyor. Enerji asla yok olmaz, sadece şekil değiştirir. Yani burada bir bitiş yok, sadece bir halden diğerine geçiş, yani sürekli bir dönüşüm var. Önündeki masa aslında madde dünyasının ta kendisi ve o masanın üzerinde yaratım için ne gerekiyorsa hepsi var, hiçbir eksik yok. Büyücü, ihtiyacı olan bütün araçlara sahip olduğunun tamamen farkında.
Peki ne bu araçlar? İşte masadalar. Değnek, iradeyi ve ateşi, kılıç, zihni ve havayı, kupa, duyguları ve suyu, tılsım ise maddeyi ve toprağı temsil ediyor. Tarot'un bu dört takımı hayatın bütün alanlarını kapsıyor. Ve büyücü bu dört gücü de bir orkestra şefi gibi ustalıkla yönetiyor.
Şimdi de gelelim büyücünün tezahür gücünü yöneten temel ilkeye. Onun adeta işletim sistemine. Bütün eylemlerinin arkasında yatan o derin felsefeye.
Bu meşhur söz büyücünün duruşunda mükemmel bir şekilde can buluyor. Bakın, bir eli yukarıyı gösteriyor, diğer eli aşağıyı. O, manevi ve maddi dünyalar arasında bir köprü. Düşünceyi maddeye indiren, o soyut olanı somut hale getiren gücün ta kendisi. Aslında yaratım akışı dediğimiz şey bu dört basit adımdan oluşuyor. Bakın ne kadar net, her şey zihinde bir fikirle başlıyor, bu fikir bir niyete dönüşüyor ve odaklanıyor, niyet eyleme dökülüyor ve eylem de en sonunda madde dünyasında somut bir sonuç yaratıyor. Büyücü işte bu akışın her adımına tamamen hakim. Tamam, bütün bu teori harika. Peki biz bu inanılmaz gücü günlük hayatımızda nasıl kullanabiliriz? Ve daha da önemlisi nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hadi şimdi teoriden pratiğe geçelim. İşte burası çok önemli. Bu büyücü kartının en temel uyarısı. Gerçekliği yaratma gücü aynı zamanda devasa bir sorumluluk demek. Artık öyle aman vazgeçtim deme lüksünüz yok. Çünkü neyi seçerseniz onu yaşayacaksınız. Nokta.
Hadi size çok pratik bir tavsiye vereyim. Olmasını istediğiniz şeyi önce yazın. Bu onu maddeye dökmektir. Sonra da yüksek sesle okuyun. Bu da onu havaya, titreşime karıştırmaktır. Çünkü söz sadece bir kelime değil, bir titreşimdir. İşte bu eylemle düşünce, duygu ve eylem aynı hizaya gelir. Büyücünün gücü de tam olarak burada başlar.
Büyücüye bazen illüzyonist de derler. Gezegeni iletişimin ustası Merkür, elementi de hava. Bu da ona inanılmaz bir zihin gücü veriyor. Ama dikkat, işte gölge tarafı burada devreye giriyor. Bu güç manipülasyon, kelime oyunları ve aldatmacı içinde kullanılabilir. Eğer doğru kullanılmazsa sihir bir anda illüzyona dönüşebilir.
Bütün bunları şöyle bir toparladığımızda karşımıza tek bir şey çıkıyor. Nihai seçim. Yani elinizdeki bu yaratma gücünü nasıl kullanacağınız.
Bence bu kartın bütün özü bu cümlede saklı. İstersen olur. Evet, her şey mümkün ama ne istediğini bilmek zorundasın. Netlik ve öz farkındalık olmadan bu güç hiçbir şey yaramaz. Gerçekten ne istediğinizi bilmelisiniz. Unutmayın, değişimi reddetmek bile aktif bir seçimdir. Tüm bu konuştuklarımızdan sonra şimdi soru size dönüyor. Elinizdeki tüm bu araçlarla, zihninizle, iradenizle, duygularınızla ve eylemlerinizle siz neyi gerçeğe dönüştürmeye, neyi oldurmaya hazırsınız? Seçim sizin.